Zaha neden olmadı?
Şöyle yani biz tabii birincisi önemli bir oyuncu, hala çok önemli oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Tabii oynadığı takım ve onun oyunu daha kendine öz bireysel bir oyun üzerine Zaha'nın şeyi. Tabii ki zaman zaman bu tür bireysel oyunculara da ihtiyaç var. Biz aslında alırken yani elimizde olmayan bir tip olduğu için Zaha'nın bireysel birebir iyi oynayan, adam geçen, bunu yapan bir oyuncu olduğunu ve bunu da birçok maçta da yaptı. Belki hepsinde yapamasa da genel olarak yapmaya çalıştı. İşte başlangıç süreci, sakatlığı, ondan sonra iyileştikten sonra zaman zaman etkili oynadı ama hep de bir yarış oldu içeride açıkçası. Yani geçen sene özellikle işte Barış'ın çıkışı, aslında Barış çıktığı için belki Zaha büyük bir bölümde oynamadı. Yani Hakim Ziyech'in daha yükselen performansı oldu. Ama genel olarak yani karakter olarak da yani antrenman çalışma şeyi olarak da hep Zaha'dan memnun kaldık. Yani bugün de özellikle onunla konuştum maç öncesi. Yani kadroda olup olmaması yani onun da istemesi gerekiyordu. Çünkü biliyorsunuz bu tür transfer dönemlerinde özellikle sakatlık korkusu bunun önüne geçer. O da bu yönde belirtti ama dediğim gibi hem insan olarak, oyuncu olarak hala çok beğeniyorum. Bizim oyuncumuz yani daha ayrılmadı. Yani böyle bir durum olursa da yine dediğim gibi bizim için çok değerli, çok da önemli hizmet etti. Geçen seneki şampiyonlukta da önemli bir payı var.